Her şeyi yaratan, bütün sonuçları yaratan Allah'tır Celle Celaluhu. Esbabın müessiriyeti yoktur esasen. Müessiri hakkı Allah'tır Celle Celaluhu. Maddi sebepler olur bazen bu esbab. Bazen sizin dualarınız olabilir, tazarruğunuz olabilir. Fakat esasen o işi perde arkasından yaratan Allah'tır Celle Celaluhu. Sebeplere riayet etmeme diye bir şey yok yani. İnsanlığın iftar tablosunun varsa oraya gitmeyin, vebaya gitmeyin. Evet, orada içerideyseniz dışarıya çıkmayın. Bu günümüzde modern düşüncenin bundan farkı yok yani. Efendim falanlar günah işlediler de şimdi onlar da bundan korkuyor, tir tir titriyorlar. Oh müstahak filan. Bu türlü şeylerden, yakışıksız şeylerden sakınmak lazım. İlle de örnek almak istiyorsanız Çin'de gidip araştırmaya lüzum yok. Kendi vatanınızda bakın yani. Mezalimin nasıl zirve yaptığını görün orada. Bu açıdan da tek bir yeri böyle alıp onu değerlendirdiğiniz zaman da bunun 1000 katına müstahakız biz yani. Bela musibet geldiği zaman sadece o zalimlere isabet etmeyecek. Masum insanları da götürecek. Belki böyle az vicdanla meseleye böyle baktığınız zaman bizim yüzümüzden bunlar oluyor. Cenab-ı Hakk'a teveccühte, duada, niyazda, tazarruda bulunalım. Cenab-ı Hak bu belayı ammeyi, mubikatı, muhlikatı bizim üzerimizden kaldırsın. Böyle endişe verici, korkutucu hususiyle tam öbür tarafa inanamamış insanlar için çok endişe verici bir şeydir yani. Bir kısım müminler de o iman kalplerine çok iyi yerleşmemişse onlar da aynı paniği yaşarlar. Şöyle böyle az tembih yapılsa bunlar kendilerine gelseler, Allah bu belayı def ref eyle, Cenab-ı Hakk'a yaklaşmış olurlar yani. Karamsar davranmamak lazım. Onun kazandırdığı bir şey yoktur esasen. Hem Allah'a karşı saygının gereğidir bu. Hem de aynı zamanda füzuli laf etmek suretiyle günaha girmemenin yoludur, yöntemidir. Hiç kimsenin bu mevzuda böyle bir şeye maruz kalmasını levmetmeme, kınamama. Bize düşen şey en kötü insanlar için bile Allah'ım bunları sana havale ediyoruz. Bize zulmettiler, ağlattılar, kıydılar, canavar dediler, terörist dediler. Eğer hidayetlerini, kalplerinin yumuşamasını murad etmiyorsan sen, ona sana havale ediyoruz. Kendimi ne kadar levm ettiğimi bilemezsiniz yani. Mübarek oluşumu bir yönüyle kırdı geçirdiler. Kezzap döktüler mübarek bir kaynağı. Açılımı biraz daha açtığınız gibi makas biraz daha açıldığında diyeceksiniz Allah Allah bu ötekinden daha hayırlıymış belki. Bilemeyiz yani bunu.
Allah'ın izni inayetiyle. Yalnız hiçbir şey kendimizden bilmememiz lazım. Madem müessiri hakiki odur. İşi sahibine vermeli, burada nankörlük yapmamalı. Ama hiçbir şey olmadı da dememeli. Tahdisi nimet kabilinden Allah'a binlerce hamdü sena olsun.